Turizmin gözde merkezi Fethiye, son dönemde il olma ihtimali ve olası plaka numarasıyla yeniden gündeme geldi. Muğla'nın Fethiye ilçesi, Seydikemer ile birlikte iki yüz elli bine yaklaşan nüfusuyla Türkiye'nin en hızlı büyüyen turizm merkezlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turisti ağırlayan Fethiye, ekonomik gücü, turizm potansiyeli ve marka değeriyle il statüsünü hak eden ilçeler arasında gösteriliyor. Fethiye, özellikle turizm ve hizmet sektöründeki güçlü altyapısı, ticaret hacmi ve marka değeriyle öne çıkıyor. İl olması halinde bölgedeki ekonomik çeşitliliğin artacağı, turizm, lojistik ve hizmet sektörlerinin gelişerek bölgesel kalkınmaya katkı sağlayacağı ifade ediliyor. İl olma yolunda adı sıkça geçen Fethiye'nin olası plaka numarası da merak konusu oldu. seksen üç numaralı plakanın Alanya'ya verilmesi beklenirken Fethiye'nin seksen dört numaralı plaka alabileceği tahmin ediliyor. Seydikemer ile birlikte güçlü bir ekonomik yapıya sahip olan Fethiye, bu potansiyeliyle Akdeniz'in yeni marka değeri olma yolunda ilerliyor.